Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşında anneannemin aldığı Lego'yu yapıyoruz. Hemen açıyoruz. Aha. Aha daha. Tamam, şu paketleri kenara ayıralım. Böyle 3 tane tablomuz var. Hemen kılavuza geçiyoruz. Evet. Şimdi şu paketi açıyoruz. Aha. Evet, şimdi Creeper'ımız var burada bir tane. Daha yaşayamıyor, yazık. Daha ölü. Bu ne arkadaşlar? Domuz. Evet, Steve'in kafası da buradaydı. Steve'in kafası yok. Heh. Ha, şimdi böyle yapıyoruz. Hemen diğer şeyi açıyoruz. Kılavuzcağız öyle istiyor bizden. Evet, şimdi burası bayağı bir karışıyor. Şunu alıyoruz. Şuna takıyormuşuz. Kılavuzcağız öyle diyor. Ben bir türlü düzgün takamadım. Şöyle takıyoruz. Tavuk cihazımız hazır. Sonra burada Steve'in kılıcını eline veriyoruz. Kılıcı tut. Heh. Çıt. Evet, şimdi neye ihtiyacımız var? Bir bu, bir buna, bir de şöyle bir alta. Bunu takıyoruz. Tamam, bitti olayımız. İlk sayfa bitti. Şimdi crafting yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Crafting şeylerini alıyoruz. Parçalarını. Bunu koyuyoruz.
Evet, craftingimiz tamam. Şimdi domuzu yapacağız. Onun içinde şu lazım. Domuz ne tipsiz be. Ah. Bazı yerlere Legolar girmiyor. Çok gıcık ediyor insanı. Lego yapanlar bunu biliyor. Çok gıcık ediyor insanı. Bazı yerlere girmiyor. Evet, domuz da tamam. Değiştiriyoruz sayfayı. Evet, şimdi bir taş yapıyoruz. Bu var. Bu var. Ne var? 4 tane şu küçükten, küçük parçadan, tamam. 4 tane de ondan. Evet, tamam. Bunu koyuyoruz. Bir tanesini şuraya koyuyoruz. Takıyoruz. Demir mücevheri yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra aynısının zıttını yapıyoruz şöyle. Evet, böyle yaptık. Şunu üstüne kapatıyoruz. Bitti. Şimdi creeper cihazımızı yapıyoruz. Kafayı takıyor. Ah, elim çizdi. Oh. Evet. Creeper cihazımız da hazır. Bu nasıl creeper'sa Allah aşkına. Sinirden ölüyor hayvan. Evet, bunlara sahip olduk. Heh. Bunu alıyoruz. Şunu bunun köşesine takıyoruz. Sonra kırmızı bir altla tık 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 tık. Heh, şunu buluyoruz. Ha, bir tane daha alıyormuşuz şundan. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi seni alıyoruz. Seni alıyoruz. Anladığım kadarıyla bunu üstüne takıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben bunları yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Yani biz o kadar yapıyoruz. Siz de bir zahmet abone olun. Abone olup like atın. Siz de abone olup like atarsanız bu tarz videolar Allah daha fazla gelir. Ve bunun sistemi şuymuş arkadaşlar. Şurada bir blok olacak. Atıyorum şu. Bu. Amacı bu. Bir tane şu. Bir tane Allah. Bir tane bu. Bir tane de bu. Şunları takıyoruz buraya. Şu küçük parçamızı buraya takıyoruz. Şu parça oynadığı için benim elim hep kayıyor. Şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir tane de küp var. Onları alıyoruz. Sen şöyle oluyorsun. Anladığım kadarıyla. Sen şöyle, sen şöyle. Sonra şu iki parçayı alıyoruz. Şu kısmı şöyle oturuyor bu. Şu da şu kısmı oturuyor. Hemen bir küp lazım bize. Küp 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 burada. Onu nereye koyuyormuşuz? Şu suya bu bunu buraya koyuyoruz. Yanlış yerleştirdik. Yanlış yerleştirdik arkadaşlar. Yanlış yerleştirdik.
Şöyle yapıyoruz. Bunu şöyle yapıyoruz anladığım kadarıyla. Bunu buraya. Dur bir dakika ya, ben nereye bakıyorum? Ha. Evet, bu parçayı şuraya koyuyoruz anladığım kadarıyla. 3 tane şu parçadan. Onları şöyle şöyle, dur bir dakika ya. Heh, şöyle şöyle koyuyoruz. Su kalmadı bu arada. Suyu bitiriyoruz arkadaşlar. He, bambu yerine geçiyor şunlar anladığım kadarıyla. Heh, bunu alıyoruz. Şu çiçeği bunun üstüne takıyoruz. Bunu şuraya takıyoruz. Evet. Küçük bir Lego bu arada. Bu yani siz de alabilirsiniz. Heh, şunu alıyoruz. Şöyle takıyormuşuz. Sonra bunu şöyle yapıyormuşuz. Sonra bunu da buraya koyuyormuşuz. Bunu da şuraya mı? Yok. Lan ters mi yaptık yine ya? Heh, şöyle yapıyoruz. Lan hiçbir şey olmadı. Evet, Legomuz bitti. Like atıp abone olmayanlara... Ah parmağım! Bana daha fazla hasar geldi. Like atıp abone olmayanların evine bu toprak parçası uçsun. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.